Dünya çapında milyonlarca kişinin tutkuyla oynadığı, tarihin en prestijli zeka sporlarından biri olan satranç, ilginç bir çelişkiyle karşı karşıya. Resmi olarak bir spor sayılmasına rağmen olimpiyat oyunlarında henüz yerini alamamış durumda. bin dokuz yüz yirmi yedide Londra'da başlayan satranç olimpiyatları bugün dünyanın en büyük satranç organizasyonlarından biri. Her iki yılda bir binlerce sporcu ülkelerinin bayrağını dalgalandırmak için bu prestijli turnuvada bir araya geliyor. Peki bu kadar köklü bir geçmişe sahip olan satranç neden olimpiyat oyunlarında yok? Cevap sporun geleneksel tanımında yatıyor. Uluslararası Olimpiyat Komitesi genellikle fiziksel aktivite içeren sporları tercih ediyor. Ancak dijital çağın getirdiği değişimler bu katı bakış açısını yumuşatmaya başladı. Özellikle e-sporun yükselişi zihinsel sporların olimpiyatlardaki geleceği için umut veriyor. Uluslararası Satranç Federasyonu yıllardır olimpiyatlara dahil olma mücadelesi veriyor. Satrancın stratejik derinliği, küresel popülerliği ve özellikle gençler arasındaki yaygınlığı bu sporun olimpiyat ailesine katılması için güçlü argümanlar sunuyor. Belki de yakın gelecekte kraliyet oyunu sonunda olimpiyat tacını takacak.